Kanalımdan herkese merhabalar. Analizime geçmeden önce, Fikret, Betül'ün gerçek yüzünü görsün diyenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümünde neler yaşanacak? Yeni bölümde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor olacak. Demir'in yokluğu ile Fikret sürekli Züleyha'nın yanında olup onu koruyacak. Fikret yavaş yavaş Züleyha'ya karşı bir şeyler hissedecek. Bunu gören Betül ise deliye dönecek. Betül bir an önce Fikret ile evlenmek için elinden geleni yapacak. Hakan ise Züleyha'yı sevdiğini söyledi. Fakat Züleyha, Hakan'ı sevmeyecek. Züleyha da, Fikret'e karşı bir şeyler hissedecek. Hakan ve Betül birlik olup, Züleyha ve Fikret'i ayırmak için elinden geleni yapacaklar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.